Herkese merhaba. Bugün sizlere lezzetli fit topların tarifini vermek istiyorum. Öncelikle 5 adet hurmayı sıcak suda bekletiyorum. Mikserimin içine 5 kaşık yulaf ezmesini ekliyorum. Daha sonra bir avuç kuru üzüm, 2 kaşık süt, hurmalarımı ilave ediyorum. 1 kaşık da kakao. Hepsini blenderdan çekiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hazır. Tabağa yuvarlayacağım. Yuvarladıktan sonra Hindistan cevizi ile buladım. Afiyet olsun. Çok lezzetli ve fit.